AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın ilimizdeki temasları devam ediyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'le birlikte ilimizdeki spor tesislerini ziyaret eden Demirbağ, sporcular ve antrenörlerle sohbet ederek yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Şimdi en azından ayakkabıları havlusunu şık olsun diye, temiz olsun diye çocuklarımıza.
Tamam.
Cumhuriyet Mahallesi'nde yapımı tamamlanan sentetik saha çok amaçlı spor merkezi, Yakup Kılıç Spor Salonu ve Olimpik Yüzme Havuzu'nda incelemelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, satranç, masa tenisi ve boks gibi branşlarda sporculara eşlik etti.
Resmi maç yapıldı. Ee, bu depremden sonra virüs hani el, karar vermemiş ya federasyon.
İyi yapmışsınız böyle.
Sosyal mesafeye dikkat edin artık. Evet.
Gayet güzel olmuş. Vallahi harika olmuş.
Arıcağın zemininden hemen hemen aynı.
He.
Onu şey boks salonumuz var orada inşallah. Boks salonumuz
Şey mi, ağır mı? Sonra arıza marıza yapmayalım.
şeyi insanı çıkarıyor getiriyordu. Şimdi burası onun sabit yeri.
Gayet güzel olmuş.
Yani en azından öyle.
Dedik o.
Programın ardından değerlendirmelerde bulunan Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, tesislerin ilimize kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Çok değerli basın mensupları, öncelikle ben ilimiz milletvekili Sayın Zülfü Demirbağ'la birlikte bugün yeni bitirdiğimiz, özellikle uzun yıllardır inşaatı devam eden spor tesislerimizi birlikte ziyaret ettik. Önce biz Bahçeli Evler sentetik sahamızı ziyaret ettik. Burası iki bin on yedi yılında inşaatına başlanmıştı ama e, biz göreve geldiğimizde fiziki gerçekleştirme yüzde yirmi iken şimdi yüzde yüze getirdik. Sahamızda bir iki resmi müsabaka yapıldı ama ilimize ve ülkemizde yaşanan bu e, afetler nedeniyle e, biraz gecikmeler olmuştu ama şu anda sahamız yüzde yüz hazır. Yine akabinde milletvekilimizle birlikte Yakup Kılıç Spor Salonu'nu gezdik. Oranın e, hem zeminini yeniledik hem de oralarda cep salonları oluşturduk. Bu cep salonlarıyla birlikte özellikle tekvandonun, karatenin, masa tenisinin, e, satrançın, judonun, e, kickboksun e, müsabakalarının ve antrenmanlarının yapılacağı alanlar haline getirdik. Yine uzun yıllardır Elazığ'da üç tane yüklenici firma değiştirmiş çok amaçlı spor merkezimiz vardı. Burada da dört tane e, normal büyük antrenman salonu üç yüz otuz metrekareden oluşan, bir de çok amaçlı spor salonumuz yine altı yüz otuz metrekareden oluşan beş salonu bölgenin en iyi antrenman salonları ve içerisini de gerçekten sizler de ziyaret ettiniz. E, dizaynı e, milli takım antrenman salonları gibi oluşturarak çocuklarımızın, gençlerimizin hizmetine sunduk. En son da olimpik yüzme havuzunda yapmış olduğumuz bazı bakım onarımlar vardı. E, Elazığ sporuna sayın milletvekillerimizin sayesinde biz bunları kazandırdık. Ben başta Milletvekillerimize, valiliğimize ve belediye başkanımıza, Gençlik Spor Bakanlığımıza bu imkanları bize tanıdıkları için şükranlarımı sunuyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ ise yaptığı değerlendirmede Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren'e teşekkür ederek Eren'in göreve başlamasının ardından kısa sürede yarım kalan spor tesislerini ayağa kaldırdığını söyledi.
Evet, ben de Genç Spor Müdürümüz Samet kardeşimize teşekkür ediyorum. Görevden gel- göreve geldikten sonraki kısa süre diyelim, bir, bir buçuk sene bir önemli bir zaman aralığı değil. Bu süre içerisinde gerçekten böyle yüzde yirmilerde, otuzlarda yarım kalmış spor tesislerimizi ayağa kaldırdı. Gerek Bahçelievler Spor Salonu olsun, diğerlerini gezmedik Doğukent tam bittikten sonra daha önce gitmiştik, gideceğiz ama Yakup Kılıç'a gittik. Çok amaçlı spor salonları, atıl durumda olan yerleri böyle cep salonlar haline getirmek suretiyle çok amaçlı olarak kullanıma açmışlar. Ee, daha sonra e, şeye gittik. Olimpik yüzme havuzu hemen yanında. Orayı da elden geçirmişler. Eksiklerini tamamlamak suretiyle orada da gençlerimiz istifade ediyorlar. Gittiğimiz hemen hemen salonların hepsinde üç, beş, on, yirmi gencimizin e, antrenman yaptığını gördük. Bu da bizleri mutlu etti.